Enis Arıkan, Hakan Gence'ye çocukluğundan kariyerine, yakışıklı olmak uğruna yaptırdıklarından takıntılarına hakkında bilinmeyen pek çok şey anlattı. otuz yaşından sonra değiştiğini söyleyen oyuncu, eskiden hırslı ve gergindim. Sonra duruldum. Artık hayatı pozitif karşılıyorum. Mutlu olmaya çabalıyorum ama hala dünyanın en takıntılı manyağı olduğumu söyleyebilirim dedi. Çok utangaç olduğunu söyleyen Arıkan, kalabalığa girmeyi korkulu rüyam diye tanımladı. Enis Arıkan, Hazal'la ilk tanıştığımızda kahtalı çığ gibiydi. Kasvete gelemediğini ve hatta slow şarkı dinleyemediğini de söyleyen oyuncu, derdini en yakınlarına bile en fazla beş dakika anlatabiliyor. Sonra herkesi dansa kaldırıyormuş. Arıkan programda Gence'ye yakışıklı olmak için çok uğraştığını da anlattı. Bütün doktorlara gidiyorum. Hepsine bir şey yaptırıyorum dedi. Koronavirüse yakalanan Enis Arıkan, aşı olmanın ekmeğini yiyorum yasal uyarı, içeriğin kopyalanması yasaktır. İçerik, sadece G C link verilerek kullanılabilir. Bunun dışında kopyalayanlar hakkında kanuni işlem yapılacaktır. Adı blog test.